Hoş geldiniz gençler. Nasılsınız? İyi min? Yürü kral yürü. Yürü inşallah ölmeden. Onu ben alayım bebeğim. Çünkü o benim hakkımdı. Ben onun için dayak yemiş oldum şu an. Lan. Dayak ama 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 amca ama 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 ama. Siz hiç merak etmeyin gençler. Büyüyü vereceğiz gari. Kral adamlar geri doğmuş ama bir tık geriye doğru çekilelim. La oğlum. Takıldığımız yere bak ya.
We are losing objective Duff.
Under attack. Under attack, under attack, under, under, under attack. Sami kardeş kusura bakma, özür dilerim. Aa ne oluyor oğlum?
We have taken objective Edward.
Biraz bekleyelim. Ya abi. Ben onu yakacaktım ya. Oha ağzıma sıçtı. Eyvallah yani bro eyvallah var ya. Ağzımda diş komadın.
Halfway there, the enemy has the upper hand.
Eyvallah. Adam ağzımda diş komadı ya var ya, teşekkür etmek gerekiyor değil mi? Oğlum bırak la, bırak ya, bırak. Allah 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 Allah, devam. Yıkılmak yok. Ayaktayız. Hadi oğlum. Bu ne ya? Yani ciddi ciddi pustun mu ya? Ay sen miydin kral? Allah çık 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 abi çık. Oğlum orada mıydı ya? Nereye gittiniz oğlum ya? Neden böyle yapıyorsunuz? Yavru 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 yavru. Abi doğamadıktan sonra ne anlamı var abi ya? Abi sal oğlum ya. Bir sal ya. Sal bro ya. Aha. <laughs> Abi çok mutluyum şu an ya. Eyvallah.
Ağzına sıçtım bildiğin ortalığın, bir dakika. Bir canım da olsun, bir canım da olsun.
We have taken objective Charlie.
Sıçtım ağzına.
We have taken objective Butter.
Reis bir çıkın.
We have lost objective Edward.
Yargı dağıtıyorken şu yargıyı bir dağıtalım ya. Ay sen miydin kral? Ya bana mermi lazım. Bir sıçtım ki ben. Ha. Bir dakika. Aha! <laughs> Ağlamak istiyorum ben. Ağlamak istiyorum ben ya. Ay sen miydin kral ya?
A flame trooper kit is available near your location.
Ne işin var bro ya? Ne bu ne ya? Ben adam istiyorum. Abi, abi bir gelin ya.
We have lost objective Butter.
Hiç umursamıyorsunuz ha. Harbi hiç umursamıyorsunuz. Var ya cidden adam gibi iş yapmıyorsunuz kardeşim. Ya ben doğduğun yere sıçayım. Geri zekalı oyun.
We have taken objective Apples.
Niye burayı seçtin? Mal. Çok değişik bir bağırma şekli oldu, evet anladım abi. Küfür edecekler şimdi bana. Nereye gidiyor? Nereye? Adam sınırı aşmış gidiyor ya. Bekleyeceğim, bekle. Girek çıkamam yani, çıktığım an ölürüm büyük ihtimalle. Biraz bekle hadi. Haydi gaz bombası hani. Biraz bite ya, bit. Bit hadi ya. Öldürdüm, Allah razı olsun kardeşim. Ne ya? Çık oğlum çık ya, in ya in.
We have taken objective Duff.
<laughs> O ara geçtim lo.
Aha var öldürdüm lan. Şüpheliydim öldüreceğimden.
We have lost objective Apples.
Hadi bakalım. Sen miydin kral ya? Anam, ben onun öldüğünü düşündüm. Kardeşim ben senin öldüğünü düşünmüşüm lo. Lo senin ne işin var orada la? İyi kaçtıdan öldüm la. Koy şimdi lan, koy şimdi. Bu ne, bunu deneyek lo?
We have taken objective Edward.
Ana deneyemedik, neyse kalsın. Madem deneyemedik kalıversin gari. Onu da bir sonraki bölüm Allah'ın izniyle deneriz Allah. Sizleri cidden çok seviyorum arkadaşlar cidden. İyi ki böyle videolarımı izliyorsunuz.
We are losing objective Duff.
İyi ki beni yalnız bırakmıyorsunuz destek açısından. Beni çok mutlu ediyor cidden. Sonuçta bazen zordur insanın insana yardım etmesi. Lan oğlum.
We are losing objective Charlie. We have lost objective Freddy. We have lost objective Duff.
Lan. Ya ağzına sıçayım ya. Gerizek herif ya.
We have lost objective Edward.
Harbiden gerizek bir herifsin ya. Kime açtı o kapıyı, ağzına sıçayım ya. Ne olduğunu gördünüz değil mi ya? Ben oraya atacaktım. Anasını satayım. Çok boş bir şey oldu ya. Siz merak etmeyin gençler. Ha bu arada Dying Light'ın devamı gelecekti de <laughs> Dying Light'ın sahabısı olan abim
We have lost objective Charlie. We have taken objective Duff.
müsait değil anladığım kadarıyla, hesabı bir türlü alamadım. İyi, elimize bu geçmiş, bunu oynayalım. Sahabısıyla görüşür görüşmez isteyeceğim yani.
Geliyor mu? He, geliyor. Eyvallah bro. Sabisi verir vermez bir şekilde indireceğim. Anam.
We have taken objective Charlie. We have taken objective Freddy.
Sabisi bir gelsin. Sabisi bir versin. Hemen ayarlayacağız. Ya oğlum seçme hemen. Yani verir vermez affetmeyeceğiz gençler, merak etmeyin yani. Anında bölümler kanalda olaverecek. Yani. Ha, ne oldu lan? Ağzına sıçtım ara tankın. Silahını devre dışı bıraktım. Hadi bak.
We have lost objective Duff.
Dediğim gibi yani merak etmeyin gençler yani. Biraz bazı şeyleri yapamıyorum. Anca bilgisayara vermekten kendime bile bir şeyler almıyorum yani. İnancınız olsun. Bilgisayara böyle parça ve almaktan, takmaktan, cart yapmaktan, cürt yapmaktan. Oğlum kör oldum lan. Gideyim ananım orada şey var. Ya abi oradaki şeyi kıracaktım ya. Push herif ya. Hani kendime vakit şey yapıp bir şey yapamıyorum yani.
We have taken objective Edward.
İnancınız olsun. Vakit ayırıp da bir şey yapamıyorum yani. Ben bile kendime bir şeyler alamıyorum yani. Bilgisayara harcamaktan. Abi yavaş. Hayvan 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 hayvan. Hayvan etiymiş. Şunu iki yapalım da. Unutmayalım. Bilmiyorum hala yani işlemcim birçok oyuna yetmiyor ama işte yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Elimden gelen imkan bu. Şey bu benim. Bazı şeyleri benim yapabileceğimin dışında gençler. Biraz bekleyelim, aşırı savaş dönüyor ya. Çıkalım be.
Anam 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 anam. Mala bağladım la bir tık. <laughs> Değil mi ya, bilgisayarı almaktan yani tabi işlemcimiz biraz aşırı ucuza geldi sağ olsun abimiz. Ben ona ne kadar teşekkür etsem azdır. Allah ondan razı geldir inşallah. Bana ne kadar yardımı dokundu bilemezsiniz yani.
We have lost objective Edward.
Gerçi anlatırsam bilirsiniz doğru mantıkta biraz yanlış konuşmuş oldum ama. Hani ben alamazdım. Benim için imkansız gibi bir şeydi yani. Ama sağ olsun imdadıma öyle bir yetişti ki yani. İmdadıma öyle bir yetişti yani. Ben ona teşekkür etmezsem bana yazıktır yani. Bana ayıp ayıp. Bana cidden ayıp yani. Büyük ayıp hem de. Küfür gibi saymam lazım yani bunu kendime. Adam yani ucuza verdi ya. İnanılmaz bir şekilde bu adam böyle bir adam olamaz yani. Normalde bilirsiniz gençler kimse malını vermez kolay kolay bunu. Çık hele oğlum bir çık ki gideyim bari. Adam bildiğin 458 milyon işlemci verdi la bana. Kim verir bu zamanda? Ryzen 7 2700 verecek. Bir de kalkacak sana 458 milyona verecek.
We have taken objective Edward.
Var mı böyle dava? Hangi insan evladı verir? Ya abi bir sal oğlum, bir sal ya. Yani ben o adama teşekkür etmesem sana size şunu söyleyeyim. Yani küfür gibi olur. Hadi oğlum bir iki kilo alak la, hadi la. Lan haydi oğlum haydi bir dokamadın la. Lan oğlum bir salın lan. Abi kimse de gelip hiçbir şey yapamıyor ya. Öf öf. Ara cici oluyor. Cici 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 cici. Cici bitti. Bu da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Allah'a emanet olun.